Dünya Sağlık Örgütü'nün bir açıklaması var. Dünya Sağlık Örgütü Genel Direktörü Doktor Tedros Ghebreyesus video konferans yöntemiyle basın toplantısı düzenledi. Her geçen gün daha fazla ülkenin Covid on dokuz nedeniyle getirilen kısıtlamaları gevşetme konusunda değerlendirmeler yaptığını aktaran Ghebreyesus, D S Ö'nün bu konuda ülkelere önerdiği kriterlerin dikkate alınması gerektiğini de özellikle vurguladı.
One is the national unity.
Her geçen gün daha fazla ülkenin Covid on dokuz nedeniyle getirilen kısıtlamaları gevşetme konusunda değerlendirmeler yaptığını aktaran Ghebreyesus, D S Ö'nün bu konuda ülkelere önerdiği kriterlerin dikkate alınması gerektiğini vurguladı. Ghebreyesus bu kriterlerden bazılarını Covid on dokuz taşıyıcılarının etkin gözetimi, izolasyon, temas takibi ve tedavi için sağlık sistemi kapasitelerinin mevcut olması, okul, işyerleri ve insanların zorunlu olarak gittiği diğer alanlarda salgın riskinin en aza indirilmesi, riskin yönetilebilir olması ve toplumun salgın konusunda eğitilmesi olarak sıraladı. Ülkelerin aldığı önlemlerin esnetilmesi konusunda uyarıda bulunan Ghebreyesus, ülkeler geçiş dönemini son derece dikkatli bir şekilde ve aşamalı olarak yönetemezlerse tecrit dönemine dönüş riski zaruri olacaktır dedi. Doktor Ghebreyesus, örgütün on dört Ocak'ta virüsün insandan insana bulaşmadığını duyurmasına ilişkin bir soruya verdiği cevapta virüs konusunda dünyayı on dört Ocak'tan önce uyardıklarını ileri sürdü. D S Ö direktörü bu tarihten önce hazırladıkları rehberde virüsün insandan insana bulaştığına dair bilginin eklendiğini, bunun da ülkelerin virüse karşı hazırlık yapmasında etkili olduğunu savundu.
Efendim, bu salgın konusunda inşallah Ghebreyesus haklı çıkmaz. Yani tekrar insanlarda salgın başlarsa durum daha vahim olabilir. Şimdi merak edilen bir